Arkadaşlar herkese merhabalar. Sportcell'de bir derbi programıyla karşınızdayız. Galatasaray-Fenerbahçe derbisini Galatasaray özelinden konuşacağız. Tabii ayrıca bir Fenerbahçe programımızda olacak. Abi uzun zaman sonra stüdyodayız.
Stüdyodayız.
Bir güzel oldu, şey yaptık yani.
Aynen.
Mutluyuz bu konuda yani.
Sportcell dükkanı açtık yeniden.
Mesela aynen dükkan açıldı.
Yani zaten geçen transfer dönemine hem kışa hem yaza hem Galatasaray seçim dönemine damga vurduk. Orası ayrı. Ama biraz ekranlardan uzak kaldık.
Evet, bazı yenilikler oldu, oluyor. Bunu da devamlı göreceğiz.
Ama Safa tabii o sırada kendini geliştirmeye devam etti.
<laughs>
Yani son zamanlarda öne çıkan muhabirlerinden biri. Bu arada galiba transfer haberleri de bolca var sende galiba.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Bu aralar evet var. Bakalım. Onlara da değinmeye çalışacağız yayın içinde.
Önce transfer mi konuşsak derbi mi? Önce derbi mi geçelim?
Önce bir derbiyi konuşalım. Kapanışa doğru transferi yapalım. Şimdi milli maç arası bitti. Pazar günü bir derbi oynanacak. Full kapasiteyle oynanacak bir derbi.
Evet.
Bu da zaten ilk olacak şu anda pandemiden beri gelen süreçte.
Evet.
Öncelikle nasıl bir derbi bekliyorsun, onunla başlayalım. Sonrasını zaten detaylandıracağız.
Şimdi tabii birçok parametre var derbiyle ilgili konuşacağımız. Taraftar konusundan başlayalım. Hakikaten şunu gördük ki Galatasaray 2017, 2018, 2018, 2019'da son iki şampiyonluğa baktığımızda taraftarın hakikaten çok büyük etkisi var. Yani büyük bir itici güç. Bu sadece tabii ki maç sahada kazanılıyor ama o taraftar etkisi bambaşka bir şey ve bunu en net hissettiğimiz son yıllarda Galatasaray taraftarının sahaya pozitif anlamda yaptığı etki diye düşünüyorum ve Fenerbahçe maçıyla %100 kapasiteye geçecek olması da Galatasaray adına avantaj diye söyleyebiliriz ilk etapta. Çünkü insanlarda bir maça açlık da var. Yani çoğu taraftar aylardır canlı canlı statta maç seyredemiyor.
Bir de ilk derbiyle başlayacak.
Evet.
Yani %100 kapasite ilk derbiyle başlayacak. Yani şey olarak söylüyorum. Tabii ki cuma cumartesi maçları da %100 olacak ama bir de haftanın maçıyla bu işin başlaması da tabii bir tesadüf de diyebiliriz yani. Enteresan oldu bu konuda.
Biliyorsunuz Galatasaray yönetimi de bir karar açıklanmıştı devir konusuyla ilgili. Fakat 24 saat kala devir yapılabiliyor federasyonun aldığı karar doğrultusunda. Federasyonun da bu yönde bir açıklama geldi. Galatasaray yönetiminin aldığı karar pozitif olabilir ama buna eleştiriler de gelmişti. Sonuçta ben babam adına aldım, şimdi açıkta kalacak diye. Neyse ki federasyon belki de ilk defa hani Galatasaray'la uzun süredir çünkü bir gerilim var, anlaşmazlıklar sıklıkla oluyor. İlk defa Galatasaray taraftarının isteği doğrultusunda bir cevap verdi yönetime diyebiliriz. Şöyle bir durum var.
Hakikaten bazı bilet alan taraftarlar mağdur olabilirdi. Ancak federasyonun bu kararıyla babası için, kardeşi için, annesi için alanlar devir işlemi yapabilecek. Galatasaray yönetimi bu kararı biletler çıktığı anda açıklasaydı ortada bir sorun kalmayacaktı.
Ya bilet alınmadan önce olsaydı.
Evet, bilet alınmadan önce alınsaydı, şimdi alındıktan sonra bu kararın açıklanması bir tartışma oluşturdu. Ama zaman zaman eleştirdiğimiz konular da oluyor. Ben bunu köşe yazılarımda da yazıyorum ama Haziran ayından bu yana beklenenin üstünde de işler yaptı Galatasaray yönetimi. Bunu ifade edelim. Yani bireysel olarak da çok takdir ettiğim yöneticiler var. Yine eleştirdiğim konular da var. Bunları da zaman zaman yazılarımda dile getiriyorum.
Ya ben bu kararı hemen tek cümleyle, karar doğru. Umarım uzun vadede olur. Sadece zamanlamada bir hata oldu.
Evet.
Uzun vadede bu da hallolursa bence çok doğru bir iş, onu söyleyeyim.
Saha içine dönelim.
Hı hı.
Galatasaray 12 ana karakterdeki, yani ana oyun planında görev verebileceği 12 oyuncusunu milli takımlara yollamıştı. Belki bunların içinden dersin ki Luyindama haftalardır 11'de yer bulamıyor ama bir anda Allah korusun yani iki takım içinde sakatlık, genel anlamı söylüyorum. Biri sakatlanır, Luyindama'ya ihtiyaç doğar. Yani Luyindama dahi milli aradan gelen bir oyuncu olarak değerlendirdiğimizde 12 rakamı yüksek bir rakam. Olumlu geri dönecekler var. Biraz moralsiz ve yorgun geri dönecekler var. Bunlar etkiler mi? Etkileyebilir. Mesela Yedlin sağ bek zaten sıkıntılı bir bölge. Bence Boey'un yokluğunda biraz toparladı Yedlin kendini ama yine de 180 dakika oynayıp ve kıtalar arası yolculuk yaptıktan sonra gelmesi insanın aklına bir soru işareti getiriyor. Yine Muslera kötü maçlar geçirdi milli takımda ki zaten en çok eleştirildiği dönemi yaşıyor.
Evet.
Derbi öncesi onun böyle bir serüvenden gelmesi de yine bir soru işareti oluşturuyor ama Feghouli çok moralli çıkacak.
Milli futbolcularımız.
Kerem Aktürkoğlu, Halil, Berkan. Berkan çok süre almadı ama sonuçta mutlu dönüyor. Taylan hem Galatasaray'da bir süredir ana roldeki ana rolünü kaybettiğini söyleyebiliriz Taylan'ın. Çünkü geçen sene Muslera ile birlikte, Muslera iyileştikten sonra Muslera ile birlikte yine ilk yazacağın isimdi Taylan. Bu sene o özelliğini kaybetti ve bir süredir Beşiktaş derbisinden sonra Fatih Terim'in ilk tercihleri arasında değil ve milli takımda da süre almadı.
Hı hı.
Taylan biraz psikolojik açıdan sıkıntılı bir sürece girmiş olabilir. Çünkü son Florya'da izlediğimiz antrenmanda da yüzü düşüktü açıkçası. Onu söyleyeyim. Taylan'ı kazanmak lazım. Taylan çünkü Mevkisi olmayan bir bölgede üstün performans gösterdikten sonra bu sezonki oyun planında kendini o oyun planına adapte edemedi. Yoksa bence çok değerli bir futbolcu.
Bu konu geçmişken ben kısa bir bu konuda, yani artık bu hoca bazlı mı futbolcu bazlı mı ama ortada bir durum var, bunun eleştirisini yapmak lazım. Galatasaray'ın orta sahasında 6 numarada veya 6-8 oynayabilecek ve şu anda hocanın faydalanamadığı 3 tane futbolcu var. Biri Taylan, biri Aytaç, biri Asunçao. Şimdi baktığın zaman aslında burada bir bolluk varmış. <clears throat> Bolluk varmış gibi gözüküyor. Ama sahada en çok süre alan oyunculara baktığın zaman Berkan'la Cicaldau'yu görüyorsun.
Bak Asunçay'da hocaya kesinlikle bir negatif yorum yapamam. Çünkü şu an Galatasaray U19 takımında da zor oynar. Ben onu net söyleyeyim. Gerek fiziki yapısı gerek özellikleri anlamında öne çıkan bir özelliğini göremedim Asunçay'ın. Fiziği de zaten yeterli değil. Ama Aytaç konusunda hocaya neden oynatmıyorsun sorusu sorulabilir veya neden bu oyuncularına iyi, evet, neden hiç kullanılmadı, denenmedi o bölgede 6 numara eksikliği de varken.
Ve hazırlık kampının da aslında öne çıkanlarından biriydi yani Aytaç baktığında. Bu sadece hoca da değil yani bu genel, yani şunu demek istiyorum. Ortada 3 tane faydalanılmayan oyuncu var. Yani hep Berkan'la Cicaldau oynuyor. Mesela hoca bazen rotasyona gidiyor. Karagümrük maçında gördük bunu.
Emre Kılınç'ı denemiyor.
Ama işte Berkan Cicaldau'nun yanında Emre Kılınç'ı deneyebildi.
Yani merkezi diyorsun. Evet, evet, evet.
Yani Morutan'ı kesti mesela hoca orada. Ama Berkan'la
Yani sen diyorsun ki Berkan Çıkıldağ'ı kesmiyor hiçbir şekilde.
evet. Yani bu hoca niye kesmiyor demiyorum. Bu oyuncuların yerine, çünkü ikisi de cidden çok iyi bir sezon geçiriyorlar ve bu oyuncuları kestiğin zaman evet verim ciddi düşüyor.
Evet.
Bunu ben de görüyorum ama ortada şu anda hocanın kullanamadığı öyle veya böyle 3 tane futbolcu var. Bu futbolculardan sebep de olabilir. Bu futbolcular niye geldi kardeşim de diyebilirsin. Yani mesela Asunçao o zaman niye geldi? Son anda böyle bir transfer yapıldı. UEFA listesine de yazılamıyordu. İşte bunu dediğim gibi sadece hani hocam niye oynatmıyorsun değil de ortada sonuç olarak 3 tane süre bulamayan oyuncu var. Yani nasıl ki Fenerbahçe'yi konuşurken Crespo'ya, Meyer'e değiniyorsak, ya bu oyuncular nereden geldi son gün yeterince de oynamıyorlar diyorsak, Galatasaray'da da böyle bir sorun var. Galatasaray ya bu oyuncuları rotasyona bir şekilde dahil etmeli, olmuyorsa da ki zaten biraz haberler o yönde, Ocak ayında bazılarıyla yollar ayrılacak gibi.
Şimdi saha içine geri dönecek olursak Pereira sezon başından beri inandığı bir sistem var.
Hı hı.
Yani üçlü savunma sistemiyle oynatıyor ki hoca buna inanıyor ve bunun yavaş yavaş değil artık tap noktasına yavaş yavaş başlayan eleştiriler, kavgalar artık tap noktasına çıkmış durumda ve Fenerbahçe cephesinden alınan son bilgilere göre zaten antrenmanlarda dörtlü sistem de deneniyor. Fakat ben Galatasaray cephesi adına Fenerbahçe'nin üçlü veya dörtlüden ziyade Fenerbahçe'nin nasıl yönlendirme ve nasıl baskılamayı hangi mantıkta yapacağı önem taşıyor. Çünkü mesela geçen sezonki Erol Hocalı Fenerbahçe Galatasaray'ın 6 ve Savunma merkezine baskı yaparak Galatasaray'ı çıkarmamıştı.
İlk maçı hatırlarsam Marcao ve Taylan'a pres yapıldı.
Evet. Evet.
Top Luyindama ile çıkarıldı. Sami Yen'deki arenadaki maçı kastediyorum. Bu sayede de topla çıkışı engellemişlerdi.
Yönlendirme, evet. Yönlendirme Luyindama'ya yapılmıştı.
Hı hı.
Şimdi Marcao'nun da ayağı iyi, Nelson'un da ayağı iyi. Galatasaray'ın bu sezon öyle bir avantajı var ve Fenerbahçe merkezine baktığımızda şu an o baskıyı yapıp Galatasaray'a ön bölgedeki baskıyı yapıp geriye dönüp o alanı kapatacak bir merkez yapısı ben Fenerbahçe'de göremiyorum. Eğer yaparsa Galatasaray hatasız çıktığı takdirde Fenerbahçe'nin birinci bölgesinde çok net pozisyonlar bulur. Yani Galatasaray'ın bu çıkışları bence hafta boyuncaki zaten çok az kaldı.
Hı hı.
Takım da yavaş yavaş tamamlanıyor. Mutlaka bunun üzerine son antrenmanda da son taktik çalışmada da bunun üzerine çalışması gerektiği fikrindeyim. Diğer taraftan Galatasaray'a Fenerbahçe kanatlarla birlikte merkezine baskılama ve yönlendirme yapmaya çalışsa da Galatasaray'ın orada kenarlarında önemli açıklar bulma şansı doğacak.
Hı hı.
Fiziksel olarak taraftarın da desteğiyle zaten Galatasaray'ın ben baskılı başlayacağını düşünüyorum. Ama şu var, eğer ki Taylan'ın, Berkan'ın Rize'de, Taylan'ın Kasımpaşa'da yaptığına benzer o hatalar yapılırsa Fenerbahçe'de geri kazanımdan sonra o topu çok etkili kullanacak ayaklar var. Yani Galatasaray'ın o bölgede hem avantajı hem dezavantajı merkez bölgesi bu maç özelinde.
Yani şöyle düşünüyorum. Şöyle bir istatistik var tabii. Gustavo'nun olmadığı iki maçı Galatasaray kazanmıştı. Gustavo'nun oluşu ki bu sene gibi Gustavo yok ama ne olursa olsun hep bir sıkıntı yaratıyordu. Orta sahaya çok ciddi sertlik katıyordu Fenerbahçe. Bunun yanında Altay ve Valencia'nın ki bence Valencia oynasaydı bu Galatasaray savunması çok zorluk çıkartırdı. Bahsettiğin o topla çıkışlarda yapılan hatalarda Valencia hücum presi çok iyi yapan bir oyuncu ve tam böyle fırsatçı bir golcü yani. O kapılan toplarda çok ciddi bir avantaj sağlayabilirdi Fenerbahçe. O yüzden çok önemli eksikleri olduğunu düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. Altay zaten yani çok iyi Galatasaray maçları çıkardı. Genel olarak da çok iyi bir kaleci. Bununla birlikte şunu da düşünüyorum. Yani ben geçen hafta Sayın Ali Koç'un açıklamalarında mesela bunu gördüm. Yani daha doğrusu hafta arası mı bazı açıklamalarda bulunuyor. Hem Mesut'a bazı eleştiriler oldu hem Pereira'ya, yani Mesut'u oynatmalı atıyorum.
Hı hı.
Daha fazla da yararlanmalı. Yani mesela bu başkanın demesi gereken bir şey değil bence.
Ya, tabii.
Şimdi bu neye yönlendiriyor? Ben size söyleyeyim. Dün, daha doğrusu şu an tabii yayını yapıyoruz. Bugün itibariyle Mesut'un mesela açıklamaları var Fenerbahçe sitesinde. Bu şu demek. Mesut 11'de.
Ben adım gibi yani eminim. Direkt burayı keser miyiz artık ne olur bilmiyorum. Çıkmazsa falan da <laughs> düşmeyelim şeylere de. Ama ben Mesut yani başkan açıklama yapmış. Resmi siteden özel röportaj verilmiş. Şimdi bu ne demek? Mesut 11'e hazırlanıyor demek. Ama Pereira'nın sence şu anda kafasında Mesut var mı? Hele ki Pereira'yı da az çok tanıyoruz. Böyle sert deplasmanın olduğu maçlarda Mesut'u böyle çok düşünür mü? Bence düşünmezdi mesela. Veya bugün Fenerbahçe dörtlüye hazırlanıyor diyoruz.
İşte.
Pereira'nın kafasında dörtlü yok. Dörtlü olsaydı tabii bu kimin hatası bilmiyorum ama elindeki tek bekler Novak ve Nazım Sangare olmazdı.
Bak sana ne diyeyim biliyor musun Safa? Fatih Hoca bize kahvaltıda şunu demişti ya. Gerçi sen o kahvaltıda yoktun.
Hı hı.
Ben oy vereceğim başkanla çalışmam demişti. Yani orada aradaki mesafeden bahsetmişti.
Evet.
Ali Koç tavsiye verebileceği teknik adam seçmemeliydi.
Yani kesinlikle veya şöyle düşün en basitinden.
Veya
Ben kesinlikle Burak Elmas, Sayın Burak Elmas'ın veya Burak Elmas'tan da örnek vermeyeyim. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin, hatta Sayın Ali Ağaoğlu'nun gelip Abdullah Hoca, Fatih, Ali Ağaoğlu dedik, Ahmet Ağaoğlu'nun veya şeyin, efendime söyleyeyim, ben hocalara, bu üç başkanın hocalara gelip de düşünebiliyor musun?
Ahmet abi.
Ahmet Ağaoğlu diyecek ki Abdullah Hoca işte şeyden yeterince yararlanmıyor. Djaniny'den yararlanmıyor. Daha fazla olmalı. Olmaz yani.
Olmaz. Olmaz.
Buna ne Abdullah Hoca izin verir, az çok tanıyoruz. Ne Sergen Hoca izin verir. Ne de Fatih Hoca ki zaten farkındaysan böyle açıklamalar hiçbir zaman olmuyor. Ama şimdi bu açıklamalar teknik direktörün üzerine baskı yaratır. Şimdi bugün Pereira dörtlüye hazırlanıyor diye Fenerbahçe muhabirleri haber yapıyor. Düşünsene şimdi Fenerbahçe bu maça dörtlü çıkarsa, bildiğim benim hatırlamıyorum var mı hiç Fenerbahçe bu sezon dörtlüyle başladı, direkt başladı. Maç içinde geçtiği var biliyorum.
Direkt doğrudan şu an benim de var, evet.
İkinci yarısında geçtiği maç falan vardı. Antalya maçı olabilir hatta tam hatırlamamakla birlikte ama şimdi derbide mi deneyeceksin dörtlüyü? Üçlü oynadın bir de yenildin. Bu sefer de denmeyecek mi sana? Dörtlü dedik, üçlü inadından dolayı derbi verdi.
Ve ya bir de şu var.
Yani adamı şeye soktular.
Şimdi Sayın Ali Koç çok net konuştu. Ne olursa olsun hani göndermeyeceğiz. Yeneceğiz ama yenilsek de göndermeyeceğiz dedi hocayı. Galatasaray 4-0 yendi, 5-0 yendi.
Ya bir de senin tecrüben daha fazla. Ben şunu çok gördüm. Göndermeyeceğiz. Bak bu demek ki bir insan aklına geldiyse göndermeyeceğiz denilen yerde bu akılla var ki orada bir ses kısma.
Ya tabii ki canım, tabii ki canım.
Hatırla ya, ben bunu çok örnek vereyim. İlk aklıma şey geldi. Ne alakaysa rahmetli Duygun Yarsuvat Başkan geldi. O zaman Prandelli vardı.
Ne paran?
Prandelli ile bir devam ediliyor. Yok hocayla devam edeceğiz dendi atıyorum. 2 hafta sonra gönderildi.
Tabii canım.
Benim o kadar çok aklıma geliyor.
Tudor, Riekerink.
Tudor.
Ya Tudor'a Aralık başında Dursun Özbey, ben hatta onu basın toplantısında da söylemiştim. Tudor'la ilgili makale yazmıştı Dursun Başkan derginin kapağında. 17 gün mesela 17 gün sonra yani
Evet onu demek istiyorum. Ya bu zaten Türk futbolunun bir klasiği oldu. O göndermeyi, bunun gündemde olması, bunu başkanın gündemine alıp buna göre cevap vermesi bile aslında zaten bir tırnak içerisinde bence aba altından soba göstermek yani. Onu da söyleyeyim.
kesinlikle katılıyorum. Bence transfere geçelim. Seyircilerimiz de transferi merak ediyordur.
Transfere de evet. Ben hemen bendekileri böyle hızlıdan söyleyeyim sonra sana bırakayım.
Şöyle gözüküyor. Ocak ayında bir Aytaç Kara'yla ama kiralık ama belki bir oyuncunun takasa kullanabilir ki İrfan Can bence bu konuda bir aday. Şu anda resmi bir teklif yok İrfan Can için, evet, ama Ocak ayında bir girişim yapılacak gibi de duruyor.
Benim Göztepe'den, yani Göztepe tarafından aldığım bilgi İrfan Can'la ilgili resmi bir teklif almadık.
Hı hı.
Yani oyuncu tarafı da böyle bir şeyi doğrulamıyor resmi teklifi.
Hı hı.
Ancak Göztepe zaten İrfan Can'ı büyük bir değer olarak görüyor ve bonservisini yüksek belirlemiş durumda şu an. Ama takas seçeneği de olabilir var.
Ben olabilir.
Takas artı para.
Aytaç, Fatih Öztürk üstüne belli bir para mesela bunlar yapılabileceğini düşünüyorum.
Tabii. Ya mutlaka zaten İrfan Can'ı gönderirse mutlaka kaleci almak zorunda. Fatih Öztürk, Aytaç seçeneği de güzel düşündün Safa.
O yüzden diyorum. Yani Aytaç şu anda forma şansı bulamadığı için gönderilecekler listesinde bir aday görüntüsünde. Bunun yanında Asunçao yine zaten bir yabancı kuralı var. 14 yabancı şu an takımı tam 14 yabancısı var. Bir de Omar'dan gelen tabii çok şükür güzel bir haber var ki tabii burada önce bir izleyecekler oyuncuyu. Direkt Ocak'ta hop lisans çıkarıldı demiyoruz ama bir görülecek.
Evet, evet.
Yeterli bulunursa Omar çıkarılacak lisansı. Tabii bu durumda Yedlin'in de gitmesi söz konusu olabilir ama bir orta saha alınacak biliyorsun.
Evet, net şekilde.
6 numara kesin olarak alınacak.
Yani şöyle istihbaratlarımız, gelen yeni adaylarla ilgili istihbaratlarımız biraz da olabilitesi şuna bağlı. İşte Babel'in gönderilmesi veya işte Muhammed ya da Cagney'den birinin satılması ki ben Cagney'in satılmasını veya gönderilmesini doğru bulmuyorum.
İşte gitmeli. Yani o yüzden bunu Babel, Asunçao tabii ki. Onu da katılıyorum ben de seninle yani o konuda.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Şimdi Asunçao dedik, Aytaç dedik. Babel yine Babel'le çünkü şu yüzden Babel'le zaten sözleşme yenilenmeyeceği şu anda çok muhtemel. Yani Feghouli Araf'ta ama Babel'le sözleşme yenilenmeyecek gibi gözüküyor şu anda.
Net.
Kalan haftalarda çok büyük bir sürprize imza atmazsa ki pek öyle bir görüntü yok. Yani kötü oynuyor demiyorum ben bu arada. Hep Babel konusunda çok da kötümser olmam bilirsin ama yani sözleşme yenilenmeyecek bu oyuncuyla.
Ya mesela Rize'de çok iyiydi mesela baba.
Yani Rize'de iyiydi.
Ya var bazı maçları var.
Moskova'da 11 çıktı mı? Moskova deplasmanında sanki ben iyi hatırlıyorum da. Yani dediğim gibi ama sözleşme yenilenecek gibi durmuyor. Oyuncunun da yarım dönem kontratı kaldı. O yüzden oyuncuya Anadolu kulüplerinde bazı ilgisi ve teklifleri olabilir ve buna doğru da evet, buna doğru da Babel'le de Ocak ayında yollar ayrılabilir.
Evet. Konya ile ismi anıldı mesela.
Çünkü bunların hepsi hem bütçeden bir kısmadır hem de yabancı kontenjanından dolayı bir yabancıdan çıkıştır baktığın zaman. Bunun yanında alınacak isim kesinlikle bir orta saha kesin ve kesin alınacak.
Elneni adaylar arasında.
Elneni zaten beni Eylül ayının son gününde <laughs> sıkıntıya sokan Elneni. Yani çünkü hep Ozan da söylüyordum, hala söylüyorum. Kesinlikle net bir şekilde anlaşılmış.
Başkanın son anda parayı maaştaki yüksek maaş sebebiyle reddetmesinden kaynaklı kapıdan döndü.
Kesinlikle. Hem oyuncu bazlı hem kulüp bazlı aslında doğrulatılan bir Elneni haberi vardı.
Evet.
Fakat son anda işte orada maaş yüksek geldi.
Evet.
Avrupa listesine de yazdırılmayacak oluşu oyuncunun ve sadece lig için hani bu maaşın verilmesi o dönem için doğru bulunmadı. Hemen orada Asunçao transferine kaçıldı. Fakat Ocak ayında hele ki Galatasaray'ın ilk ikide bu turu grubu bitirmesi halindeki inşallah şu an öyle gözüküyor avantajlı. Kesinlikle bir isim olacak ve buradaki ilk isim zaten yine Elneni olacak. Bunu da söyleyelim.
Gedson kısmı zaten artık sürekli bizim de belirttiğimiz bir olay. Gedson şu anda kadro dışı durumda ve bu olayda Galatasaray'a olumlu yansıyacaktır. 1,5 yıllık kontratı var Gedson'un. Galatasaray'ın net bir şekilde yine ve yine Ocak ayında da girişimi olacak ve bu sefer ben yazın kadar zor olacağını da düşünmüyorum. Çünkü bu sefer
Ya bazı yöneticiler çok artık istekli değil çünkü bir sarmala girdiği için, ama tabii şimdi böyle bir fırsat, yani bir yeni bir fırsat doğduğu takdirde durum değişebilir tabii.
evet, hocanın kesinlikle Gedson'a sıcak baktığı ve Ocak ayında hele ki Gedson bu durumdayken Gedson'a yönelik bir hamle yapılacağı ortada, bunu söyleyebilirim.
Tabii canım.
Ki zaten hoca da istedikten sonra elbet bir hamle yapılacak ki Galatasaray'ın bu kez eli çok daha fazla güçlü. Bunu da söyleyelim. Parma'daki Dennis Man ismi var.
Denizman var. Solbakken.
Solbakken zaten senin de bu konuda direkt özel haberindi yani.
Evet, özel haber.
O yüzden aynen <laughs> bayağı olay oldu.
Benden sonra bayağı kişi yazdı zaten.
Bu isimler de bu da işte yine aynı yere geliyor. Şimdi Denizman veya Solbakken transferi demek aslında ama hücumdan bir oyuncunun gitmesi demek.
İşte biri bir.
Burada da iki seçenek var. Diagne veya Muhammed. Muhammed opsiyonu kullanılıp kullanılamayacağı konusunda şu ihtimal de var. Muhammed'in bonservisini alıp daha yüksek bir paraya tekrar satışı da gerçekleşebilir.
Tabii.
Yani Ocak ayında Galatasaray Muhammed'i hem alıp hem gönderebilir.
Ya ille... Evet.
Diagne ihtimali yine her zaman var. O yüzden bu da bir gündemdeki isimlerden birisi. Hücum hattında Denizman ve Solbakken de konuşuluyor diyelim.
Tamam mıyız?
Tamam, zaten derbi gününe kadar, derbi gününde dahil olmak üzere birçok yayınımız olacak.
Derbide evet.
Arkadaşlar şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olursanız çok seviniriz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.